Ranveer'in orayı bana devretmesinde nasıl bir sorun olabilir ki? Yoksa bir şey mi saklıyor? Bunun için isteksiz olabilir mi? Ya Çırag'ın söyledikleri hepsi doğruysa?
Ishaani, ne düşündüğünü biliyorum canım. Ranveer isteğini geri çevirdiği için gücendin. Kötü hissediyorsun.
Hayır anne, ben kötü hissetmiyorum. Bak, bugüne kadar ondan bir şey istemedim. Bugün o yeri istedim çünkü...
Tamam neyse. Anlat bakalım, tatil nasıldı? Oteli beğendin mi? En önemlisi ikiniz arasında her şey yolunda mı?
Yok bir şey anne. Evet, sorun yok.
Ishaani, ben senin annenim. Evlendikten sonra her anne kızının dert ortağı olur. Sorun nedir canım? Bu neyse bana söyle.
Yok bir şey anne. Babamı hatırladım sadece. Ölmeden önce onu son görüşümü. Ve hala daha o gece ne olduğunu bilmiyorum. Nasıl oldu da...
Biliyorsun Ishaani. Doktoru duymuştun. Kalp krizi demişti.
Biliyorum. Ama kabullenemiyorum. O gece kesin bir şey oldu. Hiçbirimizin bilmediği bir şey. Anne, yüreğim bana sürekli bunu hatırlatıyor. Sen de bilmek istemiyor musun?
Ishaani, baban bizi bırakıp gideli uzun zaman oldu. Ve biliyorum ki sen babana düşkündün. Bu yüzden bu kadar zorlanıyorsun. İçine sindiremiyorsun. Ölümünü kabul etmiyorsun. Bunu babana kondurmakta güçlük çekiyorsun. Ama Ishaani, gerçek bu canım. Bu travmayı atlatmak istiyorsan gerçeği kabul etmelisin.
Baban bizimle beraberken tek istediği mutlu olmamızdı Ishaani. Ama artık o yok. Sen de onun için mutlu olmaya çalışmalısın. Bunu hep söylerdi. Benim kızım sevdiği biriyle evlenmeli. Kocasını kendi seçmeli. Sen Ranveer'i seçtin Ishaani ama babanın huzur bulmasını istiyorsan Ranveer'i mutlu etmeye çalışmalısın. Bunu yapabilmen için de onunla olan ilişkini gerçekte kabullenmelisin. Ishaani, çok az kız onu gerçekten seven bir koca bulabiliyor. Kocalarımızın da bizi bir ömür sevmeleri için onlar için dua eder, oruç tutarız. Yarın Karvaçot. Ranveer'in iyiliği ve sağlığı için oruç tutacaksın. Kocanın olduğu kadar evliliğinizin de uzun ömürlü olması için dua edeceksin.
Bunu yapacağım. Ama sen de benim soruma cevap ver. Eğer günün birinde babamın ölümüne kalp krizi değil, birinin sebep olduğunu öğrenirsen, o zaman ne yaparsın?
Babanın adaletini sağlamak için sonuna kadar mücadele ederim. Ama niçin bunu sordun? Böyle bir şey yok ki.
Öylesine. Rahatlamak için. Bir gün rahat edeceksem, babamın gerçek ölüm sebebini öğrenmek zorundayım. Aklım Ranveer'den şüphe ediyor. Ama kalbim bana asla böyle bir şey yapmaz diyor. Gerçek her neyse, er ya da geç bunu öğreneceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.